Bozok operatörlüğü devralabilirsin.
Anlaşıldı.
Heh.
Teğmen Dağdelen F I B'den e, Alfred'ti değil mi? Rozet'te doğru hatırlıyorum.
Evet, evet. Evet.
Ya Alfred, iki tane serseriyle ilgili bir işlem yapılacaktı bu.
Hı hı.
Hatırlıyorsan bir ara hapishane müdürüne bir işlem yapmıştık orada.
Ha, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hatırlıyorum, beraber gitmiştik.
Kişileri oraya kadar sevkini sağlayacağız.
Tamamdır Alfred Bey, hoş geldin Tamamdır.
İstiyorsan eşlik et sen de.
Sen geliyor musun?
hoş Bulduk, hoş bulduk. İyi girelim.
Vefa?
Ha, ben de geliyorum.
Tamam,
Alfred, e, istiyorsan sen takip et bizi. Biz bu araçla geçeceğiz.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Ben de arabamdayım.
Tamamdır Alfred. Evet, dayak var, dayak. Birisi büyük ihtimalle saçmaladı yine. Dayak atacağız birilerine.
Çekil.
Ya psycho.
Ne olur yüz ifadeni takınma, sıçarım dalağına senin. Yapma yapma yapma. Kızdırma herifi.
Beni duyuyor musun?
Silahımız var, tamam mı? Çok tehlikeliyiz. Ne olur bize yapma.
Bir çekilin be, etrafımı boşaltın şey... benim, bir arkama geçin bir. Ferit.
Ferit şakası yok herifim. Bir hiç mi film izlemedin Pennywise oğlum, bilmiyor mu bunu?
Bir dur. Beni duyuyor musun?
Oğlum silah var.
Ya onda da varsa?
Ee...
Ne aha mı?
Sıçarım gülüşüne. Beni duyuyor musun? Dilimi anlıyor musun?
Hayır, hayır.
O kapıyı kırarsan sıçarım sıfatına.
Kızım yapma lan, gerizekalı.
Kızım yapma kızım. Katil mi olacaksın?
Benimle iletişim kur.
polis çağıralım, polis çağıralım.
Bak silahım var.
Lan polis yanımızda, gerizekalı.
Şakasız, Şakasızım.
Kimi çağıracağım?
Polisim. Silahımı kullanmaktan çekinmem. Kimsin? Kendini açıkla.
O zaman ödülü ben size güzel bir ödül getireceğim.
Burak, Wil'i arasana.
Efendim usta.
Bir on dakika sonra
Ama şey, Abidin'in orayı aldık.
Dükkan nerede? Abidin kim? Ha güzel.
Abidin'in orayı var ya.
Vallahi çok iyi.
Baran biz biz fırlıyoruz. Ne
Tamam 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 sıkıntı değil. Görüşürüz.
Allah Allah Allah.
Alo.
Alo.
Neredesin? Dur geliyor bak seni almaya.
Gel al beni gel.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bekle.
Canın yanacak. Kafanı sabit tut, tamam.
Acıyor mu?
Mecbur, yapacak bir şey yok. Onu artık polis amcalara sorarsın hesabını.
İyi misin Melodi'cim?
elli iki otuz altı.
Ne?
Ne?
O ne ya?
İban söyledi herhalde.
Sakin ol, sakin.
Aa.
Hastane masrafları elli iki otuz altı.
Şöyle.
Ah dava elli iki otuz altı.
Yok artık.
Sanırım sormasan daha iyiydi.
Olumlu efendim, sustum. Sorumu da geri alayım.
Oo, sordun bile.
Yok efendim, sormamış olayım.
Yo yo sordun sordun.
Yok.
Bozuk sordu mu?
Ee,
Ben bir şey duydum da sordum sormadım anlayamadım.
Yok efendim, sormadım kesinlikle.
Sordun mu?
Böyle bir şey ağzımdan çıkmadı.
Sormadın mı? Ha. Tamam. Ben bir, bir şeyler duydum da yanlış duymuşum herhalde.
Olumsuz efendim. Evet.
yüz otuz iki numarayı alacağız.
Şimdi kimdi o bana çikolata yedirecek olan? O bana bir el kaldırsın bakalım.
Kelepçeli oğlum adamlar.
Tamam, neyse bir hareket yap. Kim o bana çikolata yedirecek olan arkadaşlar? Bekliyorum. Hanginizsiniz? Dil mi tutuldu? Dinliyorum.
Çok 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 hocam.
He, sen misin? Evet, gel bakalım benimle. Aç bakalım ağzını.
Çok canı çekmiş galiba.
Aç bakalım ağzını. Açmazsan ben zorla açarım, çeneni kırarım.
Gör gör. Anneni de böyledim.
Heh, söyle bakalım bir daha. Heh, söyle bakalım. Evet. Heh. Amına kodumun. Amına kodumun oğlu seni. Ne yapacaksın sen? Dondurma mı yedireceksin bana? Seni amına kodumun çocuğu seni.
Araç parçalamaya başka yönelen bir birim mevcut mu? Tek birim sizsiniz şu an için arkadaşlar. Dikkatli olun.
Demin...
Arda, Arda boya getir, Arda boya getir. Arda boya getir, Arda. Arda boya getir. Çabuk çabuk çabuk.
Oğlum vallahi pis
Arda, Arda boya getir. Getir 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 getir. Getir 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 getir. Yapma, ah yapma. Yapma abi dur. Abi dur, Allah dur. Amına koydum. Amına koydum seni. Boya boya çabuk boya. Çabuk çabuk çabuk. Boya lan boya.
Ya amanızı ya oğlum ne yaptın lan?
Boya boya.
Lan pen.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim nereye?
Diyeyim. İlk defa arıyorsun benim. Geç kardeş, siktir et beçeğim için. Para ne istiyorsun?
Öyle bir şey var mı ya?
ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
He, on bin dolar.
Yok ki para.
Ya <laughs> niye soruyorsun abi o zaman?
Araç parçalanma.
Verecekmiş gibi umut şey yapıyorsun burada.
He? Oğlum ben eskiden olsaydı verirdim bir milyon. Ama şimdi yok maalesef.
Aa. Tamam o zaman canın sağ olsun.
Tamam. Hadi.
Oğlum borçlar unutulmaz bir kere. Borçları ne zaman unuttuğumuzu gördün sen bizim şimdi, tamam mı? Borçlar unutulmaz. Söke söke alırım yani. Ben Dante'yim. Dante söke söke alır o parayı.
Park. Aa, aa!
Sakin ol.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Oğlum beni biliyorsunuz.
O garantiye alıyor kendini. O, o kendini garantiye alıyor. Ne zaman bu arabada beraber gidiyorsak en ufak bak şu harekette başlıyor çığlığa. Bak gördün mü?
Oh! Gördün mü kardeşim, ben diyorum sana garanti.
Az daha birbirimizi
Çok iyiyiz de ben bu kadar sıfır geçmedim hayatımda kimseye.
Bana söylesene.
Oh, kalbim altıma işedim galiba.
Hayır.
Bir şey diyeceğim, Anastasya'nın amcası siz değil miydiniz?
Ha.
Biz mi? Biziz de.
Yani anlamadım ben.
Kız geziyor, gezmesin mi?
Bana geziyor gibi gelmiyor çok.
Ya onun bilmiyorum ya ben.
Arasını biz çok karıştıramayız.
Amına koyayım, başında babasında babası yok, biz mi şey yapacağız? Çok ilgileneceğiz. Çok seviyorsa gelir babası ilgilenir zaten. Hadi mahalleye geçelim.
Hadi.
Olur olur.
Olur tamam, oldu bu iş, neredesin?
Tamam, neredeyim? Arabadayım.
Arabada neredesin?
Ee, yoldayım.
Yolda ne taraftasın?
Ee, otobandayım.
Otobanın ne tarafındasın?
İç, içinde.
İç otobanın yani şehir tarafında ne tarafındasın?
Ee, gidiyorum. Şehir dışına gidiyorum.
Şehir dışında nereye nereye gidiyorsun?
Uzaklara.
Ne için? Beni terk mi ediyorsun?
Hayır.
Yani bu beraber olduğumuzun bir işareti mi?
Ee, hayır.
Sonuçta reddetmedin yani.
Tamam ama olay veren herhangi bir kelime de söylemedim.
Anladım. Hadi konum at da geleyim.
Hadi görüşürüz.
Ne?
Çekiniyorum.
Neden çekiniyorsun? Olur mu öyle?
Söylemekten.
Öyle olmaz ki ama. Şimdi sen söylemezsen ben nereden anlayacağım?
Hı hı.
Ne yapayım?
Söyleyemiyorum.
M R'a mı sokayım?
Sokar mısın? M R'a.
Yani tabii. M R'a mı sokayım şu an?
Yok istemiyorum. Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin Cenk?
Anladım. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yolunda mı?
O nasıl oldu lan? Ananı sikeyim, departman patlayacak zannettim ha. <laughs> Ha siktir, düşünsene. Pıslaya pıslaya patlıyormuş.
Birader ya, adam burada fenalaştı, görmüyor musun ya?
Hadi dur artık, ne olur dur.
Adam fenalaştı, bir saniye. Ya <laughs> yanlış yanlış.
Seni şöyle bir bırakayım.
Yanlış.
Şimdi seni de ezecek.
Dedim ki.
Yok, o haklısından kastım şey.
Telefonumu çıkaracağım şeyim. Ben görmedim.
Asım'ın araba buradaymış chat.
Ne oluyor lan? Ha, Sarp öne geç öne. Ananı sikeyim, dönmüyor ki. Hı, kalk. Yemin ederim kalk diye bağırıyorum ambulansa. Ne olursun durun. Arkadaşlar sürüş yeteneklerimi denemeyin. <laughs> Hepinizi biçerim. Lan sen ne yapıyorsun? <gasps> Ne oluyor lan? Dur dur dur.
Ameliyata giriyor amına.
Allah orada siz var ya böbreklerinizi alırım ha.
Aman aman.
Aman aman.
Ne var ya bu tavanda böyle?
Lan benim ağrıdı.
Sinirlerde bir zedelenme var ama bir kopma falan yok. Ee, evet ufak bir süre sıkıntı yaşayabilirsin.
Ama- Charles.
Tekerlekli sandalye ilerleyeceksin. Efendim.
Sen bir daha bak ona istiyorsan.
Yani eminim ama bir daha bakayım.
Aynen sen bir daha.
Olayını kontrolünde hissetmiyorum.
Böyle yok öyle değil. Sen böyle bana bir masaj yaptın gibi oldu biliyor musun?
Ha okey pardon.
Uyanam uyanam unu fisi fiti fu. Ayak ayak alın bana.
Ya kör gözünü sikeyim.
Ha.
Ayak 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 ayak.
Tamam Bahattin sen bir bölgeye söyle biz kamera var mı yok mu bakarız artık.
Hemşerim, Bacakları atelle sabitleyip ben tekerlekli sandalye getiriyorum.
Beni sakın.
Boğazım acıyor.
Bana da gönder.
Ya ben
Buradan buradan. Bak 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 bak. Buradan ineceğiz.
Ya yanım yanım temiz.
Sakin ol kız.
Ben atışta kalın.
Ama
Yavaş ananı sikerim. Eyvallah abi ben
yavaş yavaş acelemiz yok.